Biz kimsenin varlığıyla var olmadık ki yokluğunda da eksik kalalım. Seçtikleriniz vazgeçtiklerinize değsin de geri dönüp de yalvarmayın. Gözünüz var da görmeye, yüreğiniz yok gelmeye. Dil herkeste var lan. O mangal gibi yüreğiniz nerede? Stajyer mafyalar. Pat pat. Gittiğin yerde çiçeklere kapılsa da kalbin, sılandaki baharı unutma sakın. Yarım kalmaz insan, yarım bırakılır, yarı yolda bırakılır, yaralı bırakılır. Neye uzaksa ona hasret işte. Gelmeyene gidenim, bilir misin? Gönül derin küsermiş yarasına yara açana, ama yine sen gel, kabuk tutmadı yaran hala. Şimdi ne anlatayım seni soranlara? Beni sevmeyen kalbini mi? Beni görmeyen gözlerini mi? Yoksa senin için her gün yaşarken ölen beni mi?
Yandım ay aman ay aman ay aman, öldüm ay aman.
Keşke konuştuğunuz cümleler kadar ağırlığınız olsa. Taşı olan taş, başı olan baş koysun yoluma. Doğru bildiğim davada boyun bükmem ben. Uçuruma da yürürüm. Ben bana fazlayım da siz size eksiksiniz yine. Hepiniz bir, ben tek. Alayınız gelse alay ederim.
Vakit az biri sürsün sürsün. Bagajda son ses Müslüm Baba. Hayaller dağlara sürgün yedi. En güzel onlar.
Beni seviyor musun dedi. Güldüm. Ölüm olsan gelirim, mezar olsan girerim işte.
Son bir daha göreyim, gidip de dönmedi.
Bir yanımda dost sandıklarım, bir yanımda dost görünen düşmanlarım. Delikanlı kadın da gördük, kaşar adam da. Dil herkeste var, yüreği olan konuşsun. Kimin umrunda lan kalp güzelliği, varsa yoksa bel inceliği, yüz güzelliği, omuz genişliği, yatlar katlar, falanlar filanlar, onun için hayatınızı aldığınız insanlar. Bugün varlar, yarın yoklar.
Cesaretli kadınların başı, yüreksiz adamların omzuna ağır gelir. Herkes kendi dengiyle otursun masaya. Delikanlı kadın da var, kaşar adam da. Yaptığım yanlışlar değil de yanlış insanlara yaptığım doğrular sarsıyor beni. Sevmesen anlarım da seviyormuş gibi yapmasaydın keşke. Uyusak rüyalar kandırıyor, uyansak insanlar. Kapalı dükkana kira ödemişiz lan biz de. Bizdeki ağırlık fazla da sizdeki terazi de bozuk. Başkasının eteğinin altından kendinizi göstermeyin. Kendine yaslanan dik yürür her zaman.
Kar içinde biten gonca güle.
Bazıları boş zamanlarında seninle konuşurlar. Bazıları konuşmak için zaman ayırırlar. İhtiyacım yok. Keyfi isteyince beni arayana ne çok dostum varmış lan. Düşmanlarım hep başucumda. Yaptığım yanlışlar değil de yanlış insanlara yaptığım doğrular sarsıyor beni. Sevmesen anlarım da seviyormuş gibi yapmasaydın keşke. Uyusak rüyalar kandırıyor, uyansak insanlar. Kapalı dükkana kira ödemişiz lan biz de. Gitmek için vedalara, yollara, bavullara gerek yokmuş. Kalbimdeki seni çıkaramadım ben. Doğru sevgiyle sevilmiş yanlış insandın sen.
Yüce dağların ardında kaldı hayallerimiz. Bu şehirde yine ölüm var.
Gidenler unutulur, ölenler toprak olur gömülür derler de her insanın vardır içinde yaşatıp da öldüremediği biri. Gerçi ben yaşarken de sen beni toprağa defalarca gömdün. Diri diri.
Seveceğim ben yine seni, seveceğim.
Olur da gün gelir, ölürsem eğer, ilk gece bırakma, kal mezarımda. Yar senin yolunda ölmeye değer, ağıtlar yak, gel mezarımda. Sabah tararken o siyah saçını, mezarıma getir koy birkaçını. Çiçeğim yok diye çekme içini, istemem senden başka gül mezarımda. Allah'tan başkasından af dilemem, kula boyun eğip de minnet eylemem. Matem tutma, ağlamanı istemem, beyaz gelinliği giy, gül mezarımda.
Benim kalabalıklara ihtiyacım yok. Kalabalıklar arasında da tek yürümüşüm. Hepiniz gözümün gördüğü kadarsınız. Başkaları için var olsanız da ben baktığımda gözükmüyorsunuz. Ben sen kırılma, üzülme, yıpran. Eğer bir gün pişman olursan olma, gelme. Çok sevsem de, özlesem de istemem artık. Başkalarında avut kendini, yara bandında değilim. Ne yaşadıksa gömdüm gittim işte. Mezarıma ekilen çiçek de diriltmez beni zaten. Unutamadığım dünlerimiz, yaşanacak günlerimiz vardı daha. Gitsem ayrılık, kalsam yalnızlık. Ne güzeldi lan ümitlerim, kırdı gitti sevdiklerim. Unutturmayacağım dünler, ateş olup geleceğim günler var daha. Hata yaptımsa yine yaparım. Yanlış insana doğru yapılmaz.
Vakit az biri sürsün sürsün. Bagajda son ses Müslüm Baba. Hayaller dağlara sürgün.
Yarım kalmaz insan, yarım bırakılır, yarı yolda bırakılır, yaralı bırakılır. Hata bizde işte, bakmasını bilmeyenden görmesini bekledik.
Yüce dağların ardında kaldı hayallerimiz. Bu
Çok değer verince pişman etmeyecek biri varsa pazartesi gelsin, başlasın.
Lokman, ver oğlum müziği.
Sonu ölümle de bitse sana gelmekten vazgeçmeyen beni unutma sakın. Unutursan o zaman ölürüm. Yar. Gitmek için vedalara, yollara, bavullara gerek yokmuş. Kalbimdeki seni çıkaramadım ben. Doğru sevgiyle sevilmiş yanlış insandın sen.
Yüce dağların ardında kaldı hayallerimiz.
Nefes almak için pencereyi değil de fotoğraflarını açtığım gün anladım sana yenildiğimi. Bazen insanın canı çıkar da sesi çıkmaz işte.
Bakınca içim gittiğinden göremeyince.
Gittiğin yerde çiçeklere kapılsa da kalbin, sılandaki baharı unutma sakın. Yarım kalmaz insan, yarım bırakılır, yarı yolda bırakılır, yaralı bırakılır. Neye uzaksa ona hasret işte. Gelmeyene gidenim, bilir misin? Gönül derin küsermiş yarasına yara açana, ama yine sen gel, kabuk tutmadı yaran hala. Sonu ölümle de bitse sana gelmekten vazgeçmeyen beni unutma sakın. Unutursan o zaman ölürüm. Yar. Gülüşümüz herkese dert olmuş. Doğru yoldayız o zaman. Devam ke.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.
Senden sonrası mı? Ne yaşadımsa gömdüm içime. Kimse görmesin, bilmesin, girmesin lan senin olduğun yere diye çiçekler ektim üzerine. Altı mezarlık, üstü bağ bahçe işte.
Unutursun içim yanar, yanar.
Benim çabamla ne olacaksa olmasın artık. Yoruldum, parçalandım. Canım yanmıyor lan can acılarıma. Hissizleştim. Kafam kaldırmıyor darma duman. Ya gel, bitsin bu hasret ya da ne olursun git. Taşımıyor artık bu yürek.
Sen yeni limanlara yelken açarken ben hala sendeydim.
Sevdiğini sinesine sarmayan ne yaşamış, ne yaşıyor, ne de yaşar. Bazı insanlar birbirine aittir. Sen ile ben gibi hiç kavuşmasalar bile.
Yan yana geçen geceler unutulur gider mi?
Her insanın vardır içinde yaşatıp da öldüremediği biri. Sen bana hiç acımadın. Yaşarken de defalarca mezara gömdün. Diri diri.
Yan yana geçen geceler unutulur gider mi?
Senin bir defa isminin geçtiği yerde benim bin defa içim geçiyor be. Bugün yoksun, dün olmadığı gibi, yarın olacağı gibi. İçimi yaka yaka susmayı öğrettin sen.
Unutmak kolay demiştin, alışırsın demiştin.
Cesaretli kadınların başı, yüreksiz adamların omzuna ağır gelir. Herkes kendi dengiyle otursun masaya. Delikanlı kadın da var, kaşar adam da.
وأنا
Çok şey vardı anlatılacak. O yüzden sustum ben. Birini söylesem diğeri yarım kalacaktı. Sustuklarımı duydun mu sen? Kalabalıklar arasında yalnız hisseder mi insan? Ben yalnız kalmadım ki. Yalnız bıraktın sen.
Düşlerde sevdim seni.
Ne güzel sevmişiz, ne güzel değer vermişiz. Bize hiç gelmeyen birine bir ömür tüketmişiz. Artık git. Anladım ki varken de yokmuşsun zaten.
Serhoş babe sikranım.